Hooke yasası ile ilgili birkaç simülasyon inceleyelim. Mavi çizgiler yayların denge konumunu belirtiyor. Yeşil çizgi uzama konumunu belirtiyor. Eğer ben daha büyük bir kütle asarsam, yan taraftaki yaya daha büyük bir kütle asarsam, gördüğünüz üzere daha fazla uzadı. Hemen hemen yay sabitleri eşit. Az kütle asınca az uzuyor, çok kütle asınca çok uzuyor. Ne demek bu kütle asmak demek? Aslında biz bu yaya bir kuvvet uyguluyoruz. Yani bu cismin yer çekimi kuvveti kadar. Diğer yaya da bu cismin yer çekimi kuvveti kadar bir kuvvet uyguluyoruz. Eğer yay sabitleri eşitse uzama miktarları uygulanan kuvvetle doğru orantılıdır. Başka bir simülasyona bakalım. Yay sabitinin değeri burada belli. iki yüz Newton bölü metre. Şimdi ben bir kuvvet uygulayacağım. Sağ tarafa doğru elli Newton'luk bir kuvvet uyguladım. Uyguladığım kuvvet kırmızı okla, yaydaki geri çağırıcı kuvvet mavi okla gösterilirse yer değiştirme miktarı bu kadar. Hatta denge konumuna da bakalım. Denge konumundan olan uzaklık yaydaki uzama miktarıdır. Değerleri de göstersin bakalım. elli Newton uyguladığım zaman sıfır virgül iki yüz elli metre yay uzadı. Peki ben kuvveti iki katına artırırsam uzama miktarı da doğru orantılı olarak iki katına çıkar mı? Yay yüz Newton, dikkat ederseniz uzama miktarı da iki katına çıktı. Eğer ben yüz Newton'luk bir kuvvetle bu yayı sıkıştırırsam bakalım sıkışma miktarı da aynı olur mu? Bakın yüz Newton'luk bir kuvvet uyguladım. Yay sıkıştı. Sıkışma miktarı da tıpkı uzama miktarı kadar aynı. Sadece denge konumundan içeriye ya da denge konumundan dışarı doğru yönler farklı. Şimdi yay sistemlerine bakalım arkadaşlar. İki tane yay var. İkisinin de yay sabiti iki yüz Newton bölü metre. Şu an yüz Newton'luk bir kuvvet uygulanmış ve uzama miktarı bu kadar. Bir önceki örnekte dikkat ederseniz yüz Newton'luk bir kuvvet uyguladığım zaman yay sabiti iki yüz Newton bölü metre iken uzama miktarı sıfır virgül beş yüzdü. Şimdi aynı büyüklükteki bir kuvvetle yarısı kadar uzadı. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Yay sabiti büyüdü. İki tane yay olduğu için iki yüz artı iki yüz yay sabiti dört yüz oldu. Yani iki katına çıktı. İki katına çıktığı için de uzama miktarı yarıya düştü. Bir önceki örnekte ben yay sabitimi acaba dört yüz yapsam gene uzama miktarı beş yüzün sıfır virgül beş yüzün yarısı olur mu? Bir deneyelim.
Evet, yay sabiti dört yüz olduğu zaman uzama miktarı sıfır virgül iki yüz elli. İki tane yay sabiti var. İkisi de iki yüz artı iki yüz. Demek ki bunları toplamam gerekiyor. Toplamı dört yüz Newton bölü metre olur ve uzama miktarı da sıfır virgül iki yüz elli olur. Bu şekilde paralel bağlı yaylardaki eşdeğer yay sabitini bulmak için her iki yayın yay sabiti toplanır. Şimdi de yayda depo edilen potansiyel enerjiyi inceleyelim. Yay sabiti yüz iken yer değiştirme sıfır virgül yüz metre iken potansiyel enerjinin değerini okuyamıyoruz ama sanırım şimdi sıfır virgül beş joule olduğunu görüyoruz. Peki yay sabitini iki katına çıkartırsam, gördüğünüz gibi potansiyel enerji iki katına çıktı. Yay sabitini dört katına çıkartırsam potansiyel enerji dört katına çıktı. Peki yer değiştirmeyi iki katına çıkartırsam, yer değiştirme iki katına çıkarsa potansiyel enerji dört katına çıktı. Yer değiştirmeyi dört katına çıkartırsam potansiyel enerji on altı katına çıktı. Neden böyle oldu? Yaylarda depo edilen potansiyel enerjisi, yani esneklik potansiyel enerji bir bölü iki K x kare formülüyle bulunur. K yay sabitiyle doğru orantılıdır. Uzama miktarının karesiyle doğru orantılıdır. Bir kat artarsa bir kat artar. İki kat artarsa iki kat artar. Fakat yer değiştirme öyle değil. İki kat artarsa dört kat, dört kat artarsa on altı kat artar şeklinde söylenilebilir. Şimdi de enerji dönüşümü ile ilgili başka bir simülasyon inceleyelim. Ben bu kaykay yapan çocuğu bu çizgi seviyesinden bıraktığım zaman eğer ortam sürtünmesizse karşı tarafta da aynı seviyeye kadar çıkabilir. Bu noktada yüksekliğe bağlı olan potansiyel enerji vardır. Tam yer seviyesinde de hız maksimumdur ve hıza bağlı olarak kinetik enerji vardır. Dolayısıyla arkadaşlar en üst noktada sadece potansiyel, en alt noktada sadece kinetik enerji vardır. Peki arada bir noktada yüksekliği olduğu için potansiyel enerjisi, hızı olduğu için kinetik enerjisi, iki enerjisi birden vardır. Bunu isterseniz grafik üzerinde inceleyelim. Bakın en üst noktada potansiyel enerji maksimum, En alt noktada kinetik enerji maksimum. Arada bir noktada hem kinetik enerji hem potansiyel enerji vardır. Kinetik enerji ve potansiyel enerjinin toplamı toplam enerjiyi yani mekanik enerjiyi verir. Fark ettiyseniz kinetik enerji ve potansiyel enerji artıp azalıyor fakat toplam enerji değişmiyor. Çünkü sürtünmesiz sistemlerde enerji korunur, mekanik enerji kinetik ve potansiyel enerjinin toplamına eşittir. Kütleye bağlı olan değişime bakalım. Kütleyi ben arttırdıkça çıkabileceği maksimum yükseklik değişmezken toplam enerjinin değiştiğini fark etmişsinizdir. Şimdi de kütleyi azaltalım. Kütle azalınca toplam enerji azaldı. Fakat yine çıkabileceği maksimum yükseklik değişmedi. Arkadaşlar bu sorunun cevabını size bırakıyorum. Acaba maksimum yükseklik değişmezken neden toplam enerji artar ya da azalır? Umarım beğenmişsinizdir.